I ljubi me neobičen.
Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Konuşulması Gerekenler kanalına hoş geldiniz. Bugün Soru Gelsin konseptinden devam edeceğiz. Bugünkü sorumuz ise para her şey midir? Bu soruya birkaç defa rastladım. Gerçekten bu konuda da insanlar ikiye ayrılıyor. Kimisi evet her şeydir. Parayla saadet olunur, her şey olunur, işte mutlu olursun, dünyalar senin olur falan gibicesinde bir algı var. Bir tarafta da her şey değildir, benim için sadece bir araçtır şeklinde ikiye ayrılmış bir kesim var. Şimdi benim görüşüm burada sorulmuş. Ben de kendimce cevaplamaya çalışacağım. Şimdi bu konuya cevap vermeden önce, bir açıklık getirmeden önce bir gündeme değinmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz son zamanlarda, e, tabi bu arada gündem de konumuzla alakalı. Son zamanlarda Kraliçe Elizabeth vefat etti, biliyorsunuz öldü. Cenazesi düzenlendi. E, Kraliçe Elizabeth öldükten sonra sahip olduğu mal varlıklarına şöyle bir göz gezdirdim. Nelere sahip bu kadın diye. Şöyle bir ufak çaplı bir araştırma yaptığım zaman gerçekten etkileyici ve dudak uçuklatıcı birçok şeye rastladım. Mesela işte e, İngiltere'deki bütün yunuslar ona ait. İşte efendime söyleyeyim İskoçya'nın bütün altın rezervi ona ait. İskoçya'nın ya, koskoca ülkenin. Mesela Trafalgar, e, pardon, Trafalgar Meydanı ona ait. Regent Caddesi ona ait. Şimdi ben zamanında İngiltere'de çalıştım ve boş zamanlarımda bu tür noktalara da gittim, gezdim. Çünkü söylediğim gibi daha önceden araştırmasını yapmış olduğum bir kişiydi. Ve merak ettim yani bu kadının sahip olduğu şeyleri. Ben e, boş zamanlarımda Trafalgar Meydanı'na ve Regent Caddesi'ne giden bir kimse olarak orada oturdum, kahve de içtim. Şöyle bir caddeye de baktım. Şimdi bugün konumuz bu olunca, para her şey midir olunca düşünmeden edemedim yani. E şimdi tamam, bu kadının işte Regent Cadde, bu kadın Regent Caddesi'ne sahip. Trafalgar Meydanı'na sahip. Tamam, iyi, hoş, güzel. Ama insan düşünmeden edemiyor. Yani şimdi benim oraya gidip de o rahatlıkta, o sakinlikte böyle insanların yürüyüşünü, o caddenin akışını böyle rahatça, gönül rahatlığıyla, başında kimse durmadan böyle normal insan gibi oturup böyle keyfini çıkara çıkara, yanında bir kahve, garson gelirken sana böyle özel biriymiş gibi, işte efendim gibi böyle davranmıyor. Normal insan gözüyle bakıyor. Hani bu tadı alabilmiş mi? Yani benim oturup da almış olduğum zevki alabilmiş mi yani orada? Hadi beni de geçtik. Yani gerçekten böyle normal diğer insanlar gibi arkadaşlarıyla oturup saatlerce gülerek, sohbet ederek, kahkaha atarak işte Yine aynı şekilde o caddede, bir kafede yani bu biz normal basit sohbet yapabilmiş mi yani? Sohbet edebilmiş mi? O sohbetin keyfini alabilmiş mi? Sizin bizim gibi. Sizler gibi, benim gibi, işte etrafınızdaki normal insanlar gibi. Ben sanmıyorum. Yani şimdi burada değinmek istediğim şey şu. Paran ne kadar çok olursa olsun o kadar mutlu oluyorsun şeklinde bir algı var. Ben buna katılmıyorum. Sebeplerinden bir tanesi de bu. Dedim ki bir anlamı yok yani. Ona sahip olmuşsun veya olmamışsın. Yani oraya istediğin zaman, istediğin gibi, istediğin şekilde gidip de bir çay kahve içemedikten sonra yani orası senin olsa ne olur, olmasa ne olur. Şimdi benim üstümde şu kazak var. Ben bu kazağa sahip olsam, parasını verip alsam, üstüme giymesem, karşınıza çıkmasam, sevdiklerimin yanına gitmesem, işte kış olduğunda beni ısıtması için üstümde bulundurmasam, bu kazağa benim sahip olmamın ne anlamı var? Dolapta durmasının ne anlamı var? İşte resim çekinirken, arkadaşlarla gezinirken, sevdiklerime iyi görünmek için giymedikten sonra bu kazağa benim sahip olmamın veya bu kazaktan bir milyar tane bana ait olmasının ne anlamı var? Anlatmak istediğim nokta bu. Hani insanlar sahip olduklarının değerini ve kıymetini ne kadar biliyor? Bunu bir sormak istiyorum yani önce. Hani bunu eğer Kraliçe Elizabeth'le bir konuşabilme imkanım olsaydı ona sormak isterdim. Hani bir işin bu tarafı var, bir de hani sahip olduklarına ne kadar layıksın. Bir de işin böyle bir tarafı da var. Hani burası bambaşka bir konu da girmeyeyim. Anlatmak istediğim nokta bu. Şimdi sefasını süremedikten sonra bir anlamı yok. Bugün Manchester, yani bu kişilerin vermiş olduğu örnek eğer sizi tatmin etmediyse spordan devam edelim. Spordan devam edelim aynı şekilde. Yani bugün Manchester City'nin sahibi olan Şeyh Mansur iki bin sekiz senesinden iki bin yirmi iki senesine kadar iki milyar pound'a yakın harcama yapmış. iki milyar pound. Bakın iki milyar. Azımsanacak derecede bir para değil. Aynı şekilde Paris Saint-Germain'in sahibi Nasır El Halifi de en az bir o kadar harcamıştır veya yarısı kadar. Hiç önemi yok. Şimdi birisi iki bin on iki senesinde Paris Saint-Germain'in başına geçti yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da olabilir. Ama Şeyh Mansur'dan eminim iki bin sekizde başa geçti. Nereden baksanız şöyle bir on seneden fazla oldu ya. on seneden fazla oldu yani. Yani Manchester City ile Paris Saint-Germain'i ele aldığımız zaman Şampiyonlar Ligi'ni alabilmişler mi ya? Mesela bütün takımların mücadele ettiği, uğruna kan ter döktüğü kupa Şampiyonlar Ligi. Yani Manchester City'de Manchester United'ın iki bin sekiz ve öncesi senelerindeki sahip olduğu takım ruhu var mı? Bakın o kadar para yatırdılar. Yani oyuna, takıma bir oyuncu alabiliyorsun ama takım ruhunu satın alamıyorsun. Yine spor sizi tatmin etmedi. Bir kişi üzerinden örnek verdim. Spor alanından örnek verdim. Şöyle bir örnek daha vereyim yine çevremden. Yani benim tanıdığım bir adam var. Adamın Antalya, Antalya'nın Lara kesiminde bir yazlığı var babasının. Sağda solda mülkiyeti var. Sahip olduğu arsası var, evi var. Yok yok. Çocuk tıp kazandı. Çevremden birisi. Ve İstanbul'a gitti. Tıp kazandı ve İstanbul'a gitti. Özelden kazandı tabii. E tabii oraya gidebilmesi için de babası bir sürü işte özel hoca tuttu, bilmem ne tuttu, işte ek işte ders çalışma alanları işte falan filan. Hani ittire kaktıra bir üniversiteye gitti. Orada tıp okuyor, okuyamadı. Babası istedi ki bu çocuk benim gibi olsun. Hırslı olsun en azından ya. İlla benim kadar başarılı olmasına gerek yok. Ben ne gerekiyorsa yapacağım. Ben gerekli bütün fonu sağlayacağım. Gerekli bütün imkanları tanıyacağım. Ki babasının öyle bir imkanı yoktu. Babasının gelmiş olduğu aile fakirdi yani. Çocuğa ne kadar yatırım yaparsa yapsın, çalışkanlığı ona aşılayamadı. Azimi ona aşı-, aşılayamadı. Yine aynı şekilde başarıyı ona aşılayamadı. Onun hayatını bir yola koyamadı. Hala ortada geziniyor yani. Amaçsız, hedefsiz. Yani para her şey midir? Sanmıyorum yani. Para mutluluk getirir mi? Onda da şüphem var yani. Hadi bu kanalın konseptini biliyorsunuz. Genellikle ilişkiler üzerine. Size şunu sorayım. Geçenlerden örnek vereyim hatta. Geçen arkadaş, e, arkadaşlarımdan örnek vereyim. Arkadaşlarımdan bir tanesinin geçen zamanlarda bakın. Çok yakın bir zamanda meydana geldi. Bir sene önce. altı senelik ilişkisi bitti. altı senelik. Şimdi ilişkisi bitti. Şu an bir senedir görüşmüyorlar.
Ee, demek istediğim şey şu. Çocuğa diyelim ki ben bir milyon euro para verdim. Ya istediğiniz kadar ya. Bir rakam, bir sınır belirtmeme gerek yok. Çocuk diyelim ki kızın annesini babasını aradı. Kızı da aradı. Dedi ki gel barışalım. Tekrardan ilişkimize kaldığımız yerden devam edelim. Sana beş yüz bin euro. Kabul edersen annenle babana da beş yüz bin euro. Yeter ki gel benden ol. Kız kabul eder mi? Veya kadın. Kabul etse eskisinden daha mutlu olabilirler mi? Kabul etse gerçekten bütün problemler ortadan kalkar mı? Kabul etse gerçekten eskisinden daha iyi bir ilişki sürebilirler mi? Kabul etse birliktelikleri ne kadar samimi olur? Soruyorum size yani. Yani <laughs> annesini de satın aldın, babasını da satın aldın, hatta kızı da satın aldın. Ama işte senin o beklediğin o samimiyeti, o sevgiyi verebilecek mi sana yani? Bunu bir düşünün yani. Size aslında düşündürtmek istediğim soru buydu. Para her şey miydi? Her şey midir sorusuyla alakalı. Ya çünkü bu sorulara ne cevap verirseniz para her şey midir sorusuna da bir o kadar cevap vermiş olursunuz. Yani en kötü ya en kötü. Sizin diyelim ki elinizde olmayan bir sebeple en yakın dostunuzla tartıştınız. Aranız bozuldu. Ya tamam, çok sevdiğiniz bir insan ama size de büyük bir hata yaptı. Size büyük bir para verse. Yani samimi davranabilir misiniz ya? Ve aynı şekilde siz ona verseniz. Onun davranışları, davranışları size samimi gelir mi yani? Hani birçok noktadan örnek verdim. Başarıdan örnek verdim. Dostluktan örnek verdim. İlişkiden örnek verdim. İşte spor üzerinden örnek verdim. Yani bir taht sahibi kadından örnek verdim. Bence düşünün. Bence değil. Yani bir Kızılderili atasözü der ki işte bir ev alabilirsin ama bir yuvaya sahip olamazsın. Yani bir yatak alabilirsin ama bir uyku satın alamazsın. İlaç alırsın ama sağlık satın alamazsın. İşte saat alırsın ama zamanı alamazsın. İşte bilgiyi satın alırsın, bilgeliği satın alamazsın. Parayla sadece sahip olmak istediğiniz şeyin çerçevesini, ambalajına sahip olursunuz. O kadar. Bakın ne söylüyorum. Yani içindeki o özüne sahip olamazsınız. Yani. Çünkü para sizi sadece çok belli bir miktar ileri götürür, o kadar. Ondan sonrası sizde bitiyor. Sadece sizde.
Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım çok fazla uzatmamışımdır, çok fazla sıkmamışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.